Fildişi kıyısının batısında bulunan ve Alassane Ouattara güçlerinin kontrolüne geçen Duekoue kentinde yaklaşık bin kişinin öldüğü ya da kaybolduğu bildirilirken taraflar sonucu belirleyecek büyük çarpışmaya hazırlanıyor. Devlet başkanlığı seçimini kazandığı halde rakibi eski devlet başkanı Laurent Gbagbo'nun makamını terk etmemesi nedeniyle görevine başlayamayan Ouattara'ya bağlı güçler Gbagbo'nun başkanlık sarayını kuşatmış durumda. Ama işleri kolay olmayacakmış gibi görünüyor.
Tous pour chasser les rebelles,
Herkes dışarı çıksın, isyancıları avlamak için dışarı çıkın. Özellikle Başkan Gbagbo'nun konutunun etrafında canlı kalkan olmak için dışarıya çıkın.
former un bouclier humain.
İşte bu sözlerle taraftarlarını direnişe çağırıyordu Gbagbo'nun İçişleri Bakan Yardımcısı Damana Pikas. Taraftarları ise bu çağrıya kulak verdi ve Gbagbo'nun halen sığındığı başkanlık sarayı etrafında böyle toplandı. Şimdi soluklar tutuldu. Düğümü çözecek olan büyük çarpışma bekleniyor. Ülkenin batı, doğu ve orta bölgelerinden saldırıya geçen Ouattara güçleri dört gün içerisinde neredeyse hiçbir direnişle karşılaşmadan ülke topraklarının dörtte üçünden fazlasının kontrolünü ele geçirmişti.